Kalabalığın ortasında, kahkahalar ve müzik arasında her şey bir an için durdu. O an nefes almak sadece bir eylem değil, bir yaşam mücadelesiydi. Genç adamın gözleri panik ve korkuyla dolmuştu. Yüzündeki renk solmuş, sanki hayatı ellerinden kayıp gidiyordu. Arkadaşları gülüşlerini kaybetmiş, ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Bir an herkesin gözleri o anın ağırlığını hissetti. Eski hemşirenin hızlıca hareket etmesi, hayatın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlattı. "Sıkı dur," dediğinde içindeki umut ışığı yeniden belirdi. O güçlü baskı, tıkanmış olan her şeyi serbest bıraktı. Bifteğin havaya fırlayışı bir kurtuluşun sembolüydü. O an nefesin ne kadar değerli olduğunu, hayatın ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Tekrar nefes almak sadece bir eylem değil, yeniden doğuştu. Herkes derin bir nefes aldı. Hayat, tıkanmış bir nefesin ardından geri dönmüştü.